Bir zamanlar doğudan batıya kadar hükmeden bir hükümdar yaşardı. Adı Zülkarneyn'di. Ne saltanatıyla övünürdü, ne de zaferleriyle. Allah ona, yeryüzünde güç verdik demişti. Yeryüzünde her yolculuğu farklı bir halkın imtihanına şahitlikti. İlk yolculuğu onu güneşin battığı topraklara götürdü. Ufuk kızıl bir ateş gibi parlıyordu. Orada zulüm yayılmış, güçlüler zayıfları ezmişti. Halk, adaletin ne demek olduğunu unutmuştu. Zülkarneyn onların arasına girdi. Adaleti yeniden tesis etti. Zulme son verdi, düzeni sağladı. Bir sonraki yolculuğunda güneşin doğduğu topraklara vardı. Oradaki insanlar yakıcı bir güneşin altında yaşardı. Ne sığınakları vardı, ne de koruyacak bir çatısı olan şehirleri. Toprak kurak, sular tükenmişti. Zülkarneyn onların halini gördü ve işe koyuldu. Yeraltı su kanalları açtırdı, kanallar ve bentler kurdurdu. Su yollarını köylere taşıttı. Toprak yeniden yeşerdi. Hayat yeniden can buldu. Bir başka yolculuğunda iki dağ arasındaki bir diyara ulaştı. Orada yaşayan halk korku içindeydi. Geceleri yer sarsılır, ufuktan uğultular yükselirdi. Onlar şöyle dediler: Ey Zülkarneyn, bizim düşmanlarımız var, Yecüc ve Mecüc. Yeryüzünde fesat çıkarıyor, her şeyi yakıp yıkıyorlar. Sana vergi verelim, bize bir set yap. Zülkarneyn şöyle dedi: Rabbimin bana verdiği güç bana yeter. Demir kütleleri dağ gibi yığıldı, bakır eritildi. İki dağın arasına devasa bir set çekildi. Yecüc ve Mecüc o duvarın arkasında kaldı. Her gün, gün batımına kadar o duvarı delmeye çalıştılar. Demiri kazdılar, taşı oydular. Kıvılcımlar arasında hırsla çalıştılar. Ve her akşam olunca, yarın tamamlarız dediler. Ama sabah olduğunda duvarı yeniden eskisi gibi buldular. Ne kadar uğraştılarsa her seferinde emekleri boşa gitti. Çünkü Rabbinin dilemediği hiçbir güç o duvarı aşamazdı. Zülkarneyn ellerini göğe kaldırdı ve dedi ki, bu Rabbimin rahmetidir. Ama onun vaadi geldiğinde bu set yerle bir olur. Ardından dua ederek oradan ayrıldı. Bir zaman geldi. İnsanlar çoğaldı, şehirler büyüdü. Adalet yeniden unutuldu ve bir gün o set çatlamaya başladı. Yecüc ve Mecüc yeniden ortaya çıktı. Yeryüzünü kasıp kavurdular, suları içtiler, toprağı kuruttular, her şeyi yıktılar ama sonunda Allah onların üzerine gökten bir azap indirdi. Hepsi bir anda yok oldu. Adalet sarsıldığında, iman terazisi şaştığında, en sağlam zannedilen yapılar bile yıkılır. Ne demir kalır ne taş, ne de insanın kurduğu düzen. Rabbin vaadi haktır. Kaliteli içerikler için abone olmayı unutmayın.